Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bedirhan. Bedirhan'ın kümesine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz sabah tavuklar kümes açımı. Şöyle bir kilit gibi bir şey yaptık arkadaşlar. Açalım bir dakika. Şöyle kamerayı diğer elimize alalım. Hadi gelin gelin gelin. Açalım. Hadi çık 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 çık. Çıkıyorlar arkadaşlar. Bakın bu bizim horozumuz. Çıkın çıkın çıkın. Arkadaşlar yeni tavuklarımız, onlar da alıştılar yani ortamlarına. Gördüğü. Bak, onu göstermeyeceğim çünkü nazar alıyor arkadaşlar. Hadi göstereyim. Bakın arkadaşlar. Maşallah demiyorum ben. Peki bunun cinsini bilen yorum atsın. Ben Brahma diye düşünüyorum. Şunu arkadaşlar. Bilenler yorum atsın. Brahma diye düşünüyorum ben. Şimdi kümese girelim. Kümesteki hayvanlarımız ne yapıyor bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Ya siz burada ne yapıyorsunuz? Allah Allah. Yumurtayı atmış keratalar buraya. Burada eşini çık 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 çık. Bakın çık çık çık. Yumurta daha da yemiyorlar. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın. Şöyle bir yemlik astım arkadaşlar. Daha iyi olur diye. Ben şöyle rahatsız etmeden onları kıyıdan çıkayım ki onlar da yemlerini yesinler arkadaşlar. Biz diğer tavuklarımıza geçelim. Evet, diğer tavuklarımız maşallah arkadaşlar. Orada yiyorlar, içiyorlar, otlanıyorlar. Birazcık yem atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar demeyin tavuklarımıza nasıl bakıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yemleri var, azalmış almam gerekiyor. Şunu alıyorum arkadaşlar ben şöyle. Şu kadar yeter. Zaten onlar içeride yemi oluyor arkadaşlar. Bunlar pek sorun olmuyor. Bunu alıyorum arkadaşlar. Allah dur, tek elle biraz zor oldu. <laughs> Aldım. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Yem atacağım. Yem atıyorum. Ama nasıl yem? Şöyle. Şöyle sallıyorum. Tamam, onlar yer zaten, hemen gidelim koyalım yerine. Evet. Arkadaşlar bu arada onun videosunu çekemedim. Birazcık işlerim vardı. Yeni gelen tavuklarımız arkadaşlar yumurtaya başladılar. Allah şükürler olsun yapıyorlar bir şeyler. Ve arkadaşlar tek bir sıkıntımız var. Doğan. Arkadaşlar dün Doğan geldi. Ama Allah'tan yani alamadı. Yani ben kurtardım tavukları, son anda alamadı. Arkadaşlar işte Doğan alamadı. Ama şuradan geliyor arkadaşlar. Ben size göstereyim.
Geçenlerde arkadaşlar dün şuradaydı arkadaşlar. Şuradaydı. Bizim tavuklar da şu kocaman cevizlerin altındaydı arkadaşlar. Son anda tam dalacakken ben kurtardım arkadaşlar. Ama arkadaşlar bizim bu horozumuzu, hani cengaverimizi vereceğiz arkadaşlar. Başka bir horoz alacağız. Niye vereceğiz arkadaşlar? Tavuklara çok kuruyor arkadaşlar. Burada bizim köpeğimiz var değil mi oğlum? Değil mi? Ateş bunun adı. Böyle. Allah terliğim çıktı arkadaşlar. Şöyle kulübesi var. Güzel bir tane. Şöyle. Burada arkadaşlar yatağı var. Bazen oraya zincir uzanıyor, yatıyor. Ondan sonra arkadaşlar işte böyle burada biz onlara yeşillik veriyoruz arkadaşlar. Yani lahana yeşillik yiyorlar. Arada ateşe bakın arkadaşlar. Oraya gidiyorlar. Sonra orada Doğan vuruyor, alıyor. Bunları oradan çevirmem lazım şimdi benim. Hemen gidip çevirelim. Ha bu arada arkadaşlar tavuk yumurtası satıyorum. İsteyen yani kargoyla gönderebiliyorum. İsteyenler yoruma yazsın. Yoruma yazsın istediğim gibi isteyen arkadaşlar. Yumurta gönderiyorum. Şu arkadaşlar Hint kırması tavuğumuz. Arkadaşlar Ligor var. Ondan sonra cima Brahma var. Brahma 12 TL arkadaşlar. Brahma yumurtası 12 TL. Onu diyeyim. Yani Brahma az yumurtluyor arkadaşlar. Yani 5-6 günde bir falan. Yani arkadaşlar Brahma yumurtası 12 lira. İsteyen yazsın, biriktirip verebilirim. En fazla arkadaşlar 10 tane gönderebiliyorum. Köy tavuğu yumurtası var normal, onlardan da gönderebilirim. Yüksek ihtimalle dolu arkadaşlar. Brahma yumurtası gönderiyorum. Şöyle Brahmamızı göstereyim bir daha. Endamlı maşallah. Ya da arkadaşlar siz durun, ben tutayım onu. Bir dakika. Bekleyin arkadaşlar. Hatta size görün. Şöyle koyayım. Dur hatta şöyle koyayım ki. İnşallah görüşürüz. Tamam. Şöyle.
Arkadaşlar tuttum. Şimdi bunu sakince bir yere alıp göstereyim ben size. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Şuraya çıkalım. Yoruldum. Bayağı sakin. Evet, mesela nereye koyalım? Kamerayı. Şuraya koyalım arkadaşlar. Bekle. Bekle kızım bekle. Bakın. Bakın arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayın. Nazar almasın. Dev gibi arkadaşlar. Gel kızım gel. Bakın. Bakın arkadaşlar. Dev gibi bir şey ya. Dev gibi bakın. Maşallah. Paçalarını göstereyim. Onu parayla aldım. Hepsini parayla aldım. Bakın. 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 Bakın arkadaşlar. Brahma arkadaşlar. Horoz. Bunu horoz alacağım. Onun videosu da gelecek arkadaşlar. Bakın. Bakın tavuğu bakın. Maşallah arkadaşlar. Bir maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bunun yumurtalarından horozumuz da paçalı. Bu da yumurta paçalı arkadaşlar. Arkadaşlar Brahma yumurtası dolu. Dediğim gibi 12 lira arkadaşlar. Yavaş yavaş satıma başladım Brahma yumurtası. Arkadaşlar bir horoz bir tavuk da alacağım Brahmalarda. Bunlar Brahma arkadaşlar. Ama arkadaşlar horoz yani yarışmalara girmiş. Yani oğlu yarışmalara girmiş, babası oğlu arkadaşlar. Onu o horoz bakın arkadaşlar, şuraya bak ya maşallah. Arkadaşlar dediğim gibi onun horozu gelecek. Bunun horozu bir de tavuğu gelecek. Horozu babası Türkçe yarışmalarına katılmış. Onun oğlu arkadaşlar. Benim bir ne diyeyimse dayımın arkadaşı. O getirecek. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.